Herkese merhaba. Bugün sizlere yepyeni bir görünüme sahip L altmışı tanıtacağım. Yenilenmiş L altmış H, bilinen H serisi tasarımı üzerine inşa edilmiştir. Yükleyicilerimizde standart olarak iki metreküplük hacme sahip kova bulunmaktadır. Makinemiz, tork paralel bom yapısı ile üstün malzeme taşıma kapasitesi ve birçok ataşmanla uyumluluğu sayesinde rakiplerin bir adım önüne geçmektedir. Makine üzerinde bulunan çeşitli uygulamalarda maksimum verimle ve performansla çalışmasını sağlayan yüz altmış altı beygirlik bin beş yüz devirde sekiz yüz yirmi Newton metre tork üretebilen D altı J Volvo motoru bulunuyor. Bu motor son emisyon düzenlemelerini tamamen karşılıyor. Makine üzerindeki L E D aydınlatmalar gece maksimum görüş mesafesi sunuyor. Makinemizde yağ banyolu hava filtresi de standart olarak mevcut. Kabin içerisinde ısıtmalı, bel destekli ve üç noktalı emniyet kemerli koltukla birlikte operatörlere maksimum güvenliğin yanında konforu da sağlıyor. L altmış H üzerinde bulunan Smart Control ve Smooth Control gibi teknolojik özellikler makinenin verimini ve performansını büyük ölçüde arttırıyor. Smart Control, makinenin hidrolik sistemine ve aksa ne kadar gücün aktarılacağını optimize ederken, Smooth Control ise engebeli ve bozuk zeminlerde pedala ani basıldığında meydana gelen gereksiz ivmelenmeleri önleyerek gereksiz yakıt tüketiminin önüne geçilmesini sağlıyor. L altmış H serisi lastikli yükleyicilerde elektronik olarak açılan bir motor kapağı bulunuyor. Kaput içerisinde radyatör dahil tüm servis noktalarına yer seviyesinden erişim sağlanabiliyor. Hızlı ve kolay temizleme için radyatörler yana doğru açılarak kolaylıkla temizlenebiliyor. Yeni şekillere sahip şanzıman ve motor yağları da daha güvenli bir şekilde yağın doldurulmasına ve çalışmaya zamanında dönülmesine katkı sağlıyor. L altmış H'ın tüm bu özellikleri sahada fark yaratıyor.